Şu evrakları imzalayın, ondan sonra gidersiniz.
Baba, baba lütfen dur baba.
Dad, daddy, father, babaduk.
Ne var ne?
Baba lütfen gel şuraya oturalım, son kez sakin sakin konuşalım.
Ben akşam konuşacağımı konuştum, söyleyeceğimi söyledim.
Ama okulumuzu değiştireceğini söylemedin. Ay resmen son dakika golü attın bize.
Kızım, bunu söyleseydim vızır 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 beni uyutmayacaktınız. Ama ben ne yaptım? Üstün öngörülerimle bunu size söylemedim. Mışıl mışıl uyuduk.
Ya babacığım bak, ben böyle bir karar aldım kızçelerim diye insan bir sorar. Siz de istiyor musunuz okulunuzu değiştirmek der.
Haklısın. Siz de istiyor musunuz okulunuzu değiştirmek kızçelerim?
Hayır.
Hah işte bundan sormuyorum çünkü hep yanlış cevaplar veriyorsunuz.
Ama babacığım biz okulumuzu çok seviyoruz.
Siz okulunuzu değil, içindekileri seviyorsunuz.
Tamam, tamam babacığım. Vallahi bak bundan sonra ne Osman'la ne de Emin'le görüşmeyeceğiz. Yeter ki ne olur okulumuzu değiştirme. Sınıfımızı değiştir.
De okul değiştirmek ne demek?
Tebdili mekanda ferahlık vardır demek.
Ama babacığım biz okulumuza en derin aşkı duygularımızla bağlıyız.
Yürü git be! İster ağlayın, ister sızlayın, isterseniz yerlerde sürünün. Bu karar artık verildi. Bu okuldaki serüveniniz artık bitti.
Ya baba, baba ne olur baba.
Müdürün odası ne katta? Hangi katta?
3.
Ulan siz daha müdürünüzün odasını bilmiyorsunuz. Aşkı duygularla seviyorlarmış. Hayret bir şey ya.
Girin. Buyurun, hoş geldiniz. Bakıyorum kaçaklar da gelmiş. Geçin oturun.
Günaydın hocam.
Hi teacher.
Ben de sizi çağıracaktım zaten. Geldiğiniz iyi oldu. Geçin, siz de oturun.
Hocam, lafı fazla uzatmayacağım. Kızlarımın yaptığı çok büyük bir hata. Ben onlar adına özür dilerim. Değil mi kızlar? Siz de hocanızdan özür dilemek istemez misiniz?
Özür dileriz hocam.
So sorry hocam. Vallahi pişmanız, çok pişmanız. Ne olur affedin.
Son pişmanlık fayda etmiyor ne yazık ki.
Hocam aslında benim kızlarım çok çalışkanlardır. Yani ilkokulda yıldızlı pekiyi alamadıklarında böyle yemeden içmeden kesilirlerdi. Bebeklerini falan parçalarlardı. O kadar hırslıdırlar yani.
Baba o ablam olmasın.
Kim? Gökçe mi?
Ha, <laughs> yok, benimle hiçbir alakası yok. Feride ablam o yazık pek hırslıdır da.
Kızlar, Hocam yani İstanbul'daki okullarında da çok başarılıydılar. Ama şimdi birden Ordu'ya gelince burası değişik, havası değişik, suyu değişik. Bocaladılar tabii yani.
Bakın, ben öğretmen anne babanın çocuğuydum. Ben de hayatım boyunca il il gezdim. Ama ne okuldan kaçtım, ne devamsızlık yaptım, ne de sahte doktor raporu hazırladım.
Hocam kaç kere söyleyeceğiz? O sahte raporları biz hazırlamadık. Bizim hiçbir ilgimiz yok.
Hocam bunlar ne anlar sahte rapordan? Şunların tipine bir bakın Allah aşkına yani.
Evet hocam ya. Biz anca hangi markanın sahte olup olmadığını bir bakışta anlayabiliyoruz. Yani doktor raporu bizi açıyor.
Evet hocam. Benim kızlarım arkadaş kurbanı olmuş. Her şey o Legolas'la Frodo'nun başının altından çıkmış. Kızlarımı olumsuz etkilemişler.
Biz dördünü de uyardık. Ayırmaya çalıştık ama söz dinlemediler.
Ben onları sonsuza dek ayıracağım zaten. Kızlarımı kaydını bu okuldan aldırıp başka bir okula nakil işlemine başlamak istiyorum.
İşlemler çoktan yapıldı bile. Buyurun.
Ne bunlar?
İlki kızlarınızın devamsızlıktan sınıfta kaldığına dair belge.
Ne? Kaldık mı? Ama benim bir gün daha devamsızlık hakkım vardı.
Sahte raporu kabul edemeyiz Mine. Devamsızlık hakkınız dün itibariyle bitti.
Hocam, hocam ne olur bu belgeler de sahte deyin. Size ders vermek için şaka yaptık deyin ne olur.
Üzgünüm ama gerçek.
Bu ikincisi ne?
Kuzey Bey, maalesef kızlarınız okuldan atıldı.
Ne?
Öyle ölmem hocam, füze at.
İşledikleri büyük bir suç. Ne olursa olsun sahte evrakla geldiler. Okulumuzun disiplin kurulu tasdikname verilmesine karar verdi.
Baba, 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 baba yalvarırım baba ne olur lütfen ya bir yolu olmalı baba.
Kızım, ben bu kapıdan sizi diplomayla çıkacaksınız zannettim. Siz neyle çıktınız? Aha, tasdiknameyle çıkıyorsunuz. Aferin.
Ya bitti mi gerçekten, inanamıyorum ya.
Okuldan kaçan yerlerim ağrısaydı da kaçmasaydım. Ne yaptım ben?
Kendinizle gurur duyun ama. Bir yılınızı kaybettiniz. Yaşıtlarınız üniversitede, üniversite hayatlarında böyle çıktı çıktı eller havaya yapacak ama siz lise sıralarında çürüyeceksiniz.
<laughs> Baba, babam yalvarırım ne olursun bak bir daha konuş müdürle lütfen, çok özür dileriz.
Hatta bütün hocalarla konuşalım. Kantinciyle konuşalım. Temizlik görevlileriyle konuşalım. Güvenlikçi abiyle konuşalım. Baba okula geri alınmamızın bir yolu <laughs> olmalı gerçekten ya.
İmza kampanyası başlatalım.
Ah, imza kampanyasının kralı burada. Hem de bu tasdiknamenin üzerindeki imzanın geri dönüşü yok. Halk dilindeki anlamında söyleyeyim mi?
Ya Allah abi mi?
Evet ama biraz daha terbiyesizi kızım. Size diyorlar ki bu okuldaki işiniz bitti. Yani diyor ki yallah diyor.
Abartma baba ya. İlla ki gidecek başka bir okul buluruz.
Buldum ben size kızım, araştırdım ben buldum size.
<laughs> Ay gerçekten mi ya? Ay biliyordum be, aslan babam benim ya. <laughs> Bak sen bizi özel okula verdin değil mi?
Evet kızım, özel okul. Hem de öyle özel bir okul ki diğer öğrencilerin arasında güneş gibi parlayacaksınız.
Ya hangi lise peki?
Ordu Meslek Lisesi Torna Tesviye Bölümü kızım.
Torna ve tesviye bölümü mü?
Hı hı.
Saçmalama baba ya. Hayatta olmaz. Ben ölsem de okumam o bölümü.
Tamam. Motor bölümüne ne dersin Gökçeciğim?
Hayır baba.
Meslek liseleri de ölüyordu sizi almak için çünkü. Bu disiplin suçu sicilinize altın harflerle yazıldı. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Hadi yürüyün.
Baba nereye?
Nereye olduğunu gidince görürsün kızım.
Hayır. Hayır. Nereye gideceğimizi söylemezsen şuradan şuraya adımımı da atmam.
Tamam, adam gibi okumuyorsunuz. O zaman adam gibi çalışacaksınız. Eliniz ekmek tutacak.
Baba, sen bizi evleri temizliğe mi vereceksin?
Fırına vereceğim. Fırına.
Fırına mı?
Fırına! Fırına vereceğim. Fırın!